Aldattı beni! Sattı beni! Yaptı! Karımı ben öldürdüm bu ellerle! Bıçakladım onu!
Peki karını öldürdüğün bıçağın sapı ne renkti? Hı?
İki kişinin bildiği sır değildir derler savcı. Laf. Bak mesela ben Barış Yesari'yim ve bunu ikimiz biliyoruz. Ve hala kocaman bir sır.
Bu videodaki kişi de en az benim kadar acemiydi. Sağ elini kullanmasına rağmen solakmış gibi yapıyor. Neden? Çünkü Fırat Bulut solak.
Birini öldürmemiş olman hiç öldürmeyeceğin anlamına gelmez savcı. Bir gün bir bakarsın senin de ellerine sevdiklerinin kanı bulaşmış. Hatırlıyorum.
Mahkum yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.